İstanbul bildiğiniz gibi dünyanın en eski şehirlerinden biri ama en önemli şehirlerinden biri. Hem lokasyon olarak hem sahip olduğu doğal güzellikler, tabiat varlıkları, kültür varlıkları, arkeolojik değerler, tescilli yapılarıyla dünyanın en önemli turizm şehirlerinden de biri. Sadece bir mega kent değil, aynı zamanda nüfusuyla orantılı şekilde dünyadan turist çeken en önemli şehirlerden biri. Bildiğiniz gibi Covid ile beraber dünyada hava trafikleri kapandı ve aşının bulunması ve aşının hızlı bir şekilde tüm dünyada uygulanmaya başlamasıyla birlikte birçok hava trafiği de tekrar etkili bir şekilde açılmaya başlandı. Ve <clears throat> İstanbul sadece değerleriyle ön planda değil, mevcut altyapısıyla da ön planda. Dünyanın en büyük ikinci havalimanına sahip. Önümüzdeki ay itibariyle de dünyanın en önemli, en değerli kruz limanlarından biri Türkiye'de açılacak. Yani altyapı diye baktığın zaman turizm altyapısı olarak en büyük ve en önemli altyapılara da zaten sahip bir şehirden bahsediyoruz. Bu bağlamda sizin bu değerlere sahip olmanız, kültürler açıdan, arkeolojik açıdan, tabiat varlıkları açısından ne kadar sahip olursanız olun, bunlar tek başına e, cazibe noktası oluşturmanız için yeterli olmuyor. Turizm dendiği zaman bütün bu sahip olduğunuz özelliklerin farkındalığının tüm dünyada sağlanması gerekiyor. Ve bu özelliklerinizin en iyi şekilde anlatılarak rakiplerinizden de ayrışmanız gerekiyor. Buradaki en önemli silahlarımız da kültür, sanat ve sportif etkinliklerimiz. Çünkü böyle büyük bir mega kenti tanıtırken uluslararası arenada ses getiren kültürel, sanatsal ve sportif faaliyetlere de ev sahipliği yapabiliyor olmanız gerekiyor. Bu bağlamda Formula bir en etkili sportif etkinliklerden, dünya çapındaki en etkili sportif olaylardan bir tanesi. Demin ıntercity Başkanımız da söylediği gibi iki milyara yakın seyirci kapasitesine sahip ve pandemi sebebiyle de insanlar pistlerden uzak kaldılar, birçok etkinlikten uzak kaldılar ve açılmalar başlayınca da açıkçası öncelikli olarak ilk açılan yerlere gelip tekrar bu kaybettikleri e, vakti Tekrar hızlı bir şekilde değerlendirmek istiyorlar. Eskiye dönüşün en anlamlı mesajının verildiği etkinlikler şeklinde de bu gelişiyor. Biliyorsunuz bu etkinlikler tabii biraz da pahalı etkinlikler. Organizasyonlar çok pahalı. Sahip olduğu, yarattığı ilgi sebebiyle de doğal olarak e, çok fazla finansal destek gerekiyor. Bu bağlamda Türkiye Turizm Geliştirme Ajansı biliyorsunuz iki bin on dokuzda hizmete girdi. Biz Turizm Geliştirme Ajansı olarak e, Formula bire destek vermeye, İstanbul Organizasyonu'na destek verme kararı aldık. Bizim isteğimiz, arzumuz inşallah ıntercity bu organizasyonu İstanbul'da kalıcı hale getirir tekrar. Standart programa dahil eder. Biz de bu bağlamda ihtiyaçlı olursa Turizm Geliştirme Ajansı, bünyemizdeki Turizm Geliştirme Ajansı vasıtasıyla daha fazla katkı vermeye hazırız. Çünkü bu tarz etkinlikler başka uluslararası etkinlikler için de cazibe noktası oluşturuyor. Siz bu tarz etkinliklerin sayısını arttırdıkça diğer uluslararası etkinliklerin de hedef ülkesi haline geliyorsunuz. Bu tarz organizasyonlar için bu çapta değerli lokasyonlar, değerli şehirler de önemli. Yani onlar da aslında bu tarz şehirlerde bu organizasyonları gerçekleştirmek istiyorlar. Çünkü turistik altyapısı, konaklama altyapısı, ulaşım altyapısı diye baktığınız zaman en rahat organizasyonların gerçekleştirileceği şehirlerden bir tanesi burası. Her şeyden önce suni bir şehir değil, doğal bir şehir yapısı olarak, yerleşim olarak ve e, binlerce yıllık geçmişi olan bir şehir. Bütün bunları üst üste koyduğunuzda herkesin çıkarlarının birleştiği ve turistin de en keyifli şekilde bu tarz etkinliklere katılacağı bir ortam oluşmuş oluyor. İnşallah kalıcı hale getiririz el birliğiyle. Biz de üstümüze düşen ne varsa bundan sonraki organizasyonlar için artan oranda destek vermeye devam etmek.
Otomobil Federasyonları, Uluslararası Otomobil Federasyonları organizasyonu olan Formula bir Dünya Şampiyonası yedi sekiz dokuz Ekim iki bin yirmi bir tarihlerinde ıntercity İstanbul Park'ta olacak. iki yüz ülkeden iki yüz ellinin üzerindeki yayıncı kuruluşun yakından takip ettiği, iki milyarın üzerindeki izleyiciye, insanın takip ettiği çok önemli organizasyonlardan, dünyanın en önemli organizasyonlardan bir tanesi. Tabii ıntercity İstanbul Park iki bin beş ile iki bin on bir yılları arasında ülkemizde yedi kez düzenlenen bu dev organizasyona ev sahipliği yapmıştı. dokuz yıl aradan sonra iki bin yirmi yılının Kasım ayında tekrar ülkemizde düzenlendi. iki bin yirmideki organizasyonda başarıdan dolayı İstanbul'da bu yıl F bir yarışları tekrar takvime alındı. Tabii iki bin beş yılında yapılan ve aradan geçen on beş yıl içerisinde küçük onarımlardan geçen pistler ve servis yollarını geçen yıl tamamen yeniledik. iki bin yirmi yılında ıntercity İstanbul Park'taki beş bin üç yüz otuz sekiz metrelik pistin Tamamı ve servis yolları birlikte tüm asfaltını yenilemiştik. ıntercity İstanbul Park'ta doksan bin metrekarelik asfalt kullandık. E, Tüm bu alanın işaretlemelerini de tamamladık. iki bin yirmi bir F bir yarışları için de bu yıl asfalt yüzeyinin tamamını, bulunan bitüm ve film tabakasını sildik ve yeniledik. Bu şekilde pist yüzeyinin ıslak ve kuru durumlarda tutunma kapasitesini maksimum düzeye çıkardık. Alandaki trafik levhalarını yeniledik, geçici bilgi levhalarını yeniden oluşturduk. yirmi yedi bin üç yüz yetmiş altı metrekarelikte bir yatay işaretleme gerçekleştirdik ıntercity İstanbul Park'ta. Değerli arkadaşlar, e, uluslararası düzeydeki e, spor etkinlik ve kültür etkinliklerinin e, seçiminde ülkeler kadar dünya ünlü marka şehirler de tercih ediliyor. Bizler de bir dünya markası olan İstanbul'umuzun ulaşım ve iletişim altyapılarını güçlendirerek mega kentin marka değerinin artırılması için icraatlar üretiliyoruz. Üretmeye de devam edeceğiz. Tabii biz bu şehri ve İstanbulluları çok seviyor. Her zaman ve her zeminde yanlarında ve yakınlarında olduğumuzu ifade etmek istiyorum. İnşallah önümüzdeki hafta tekrar burada olacağız. Formula bir Dünya Şampiyonası'na ev sahipliği yapmanın haklı gururunu ve sevincini yaşıyoruz. Yine İstanbul Park'ın dolu dolu başka programlarda ev sahipliği yapması için bakanlığımız olarak elimizden gelen her şeyi ve bütün desteği her zaman yanlarında olacağız. Ben bu başarılı organizasyon için ev sahipliği yapan ıntercity İstanbul Park'a tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah başka organizasyonlarda hep beraber ve onun arkasında ve desteğinde olmaya da devam edeceğimi bildiriyorum. Haftaya görüşmek üzere diyorum hepinize.
Değerli bakanlarım, basınımızın kıymetli temsilcileri ve kıymetli konuklar. Malumunuz Formula biri Türkiye'ye getirme görevi Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından bize verildiğinden itibaren uzun çabalar sonucu geçen sene ilk yarışımızı yapma şansımız olmuştu. iki bin yirmideki İstanbul yarışı çok enteresan, çok başarılı ve çok ilgi çeken bir yarış oldu ve geçen sene iki milyara yakın insan dünyada bu yarışı seyrederekten bize en başarılı yarış ödülü almamıza vesile oldu. İstanbul'u ve Türkiye'yi güzel bir şekilde tanıttığımızı e, düşünüyorum bundan dolayı. Malum İstanbul, Asya'nın, Avrupa'nın birleştiği medeniyetler merkezi bir nokta. Kendi başına bir marka olan İstanbul'u üç içine daha küçük markalar olan Formula bir gibi kültürel ve diğer e, aktivitelerle zenginleştirmek bence hepimizin görevi. İstanbul Park dünyanın en heyecan verici pistlerinden biri. sekiz, dokuz, on Ekim'de tekrar burada ıntercity İstanbul Park'ta Formula birin e, Türkiye ayağını gerçekleştireceğiz. Yaklaşık iki milyar kişinin geçen sene seyrettiği bu yarışı televizyonlardan bu sene de aynı rakamların seyredeceğine kesin gözüyle bakılıyor. Bu kadar çok insana iyi, gülümseten ve güzel anılar hatırlatan bir başka tanıtım imkanımızın olmadığını düşünüyorum.
Pistimizde bu sene Covid önlemlerinden dolayı maksimum yüz bin kişi ağırlamayı düşünüyoruz. Kapasitemiz çok daha fazla olmasına rağmen. Son zamanlarda artan bir şekilde yabancı ilgisiyle bilet satışları hızla gidiyor. Yaklaşık otuz binin üstünde yabancı misafiri İstanbul'da Formula bir için ağırlayacağımızı görüyoruz. Bu da sadece İstanbul'a o hafta boyunca yüz elli iki yüz milyon dolar civarında bir e, girdi, e, para harcama imkanı sağlayacak gibi görünüyor. Ama ondan önemlisi ülkemizin prestijli, güzel, kaliteli, rafine bir spor olayıyla ev sahibi yaparaktan e, bu organizasyonu hem bizim ıntercity olarak hem de tüm kamu kuruluşlarının verdiği destekle beraber yapmamızdır. Yine bu sene başarıyla bunun altından kalkacağımıza inanıyorum. Ve de son on yılda Türkiye'de tabii çok ilerleme gerçekleşti. Genç nüfus yukarı doğru yaşı geldiğinde arkadan gelen gençler de bu işe çok meraklı. Her yaştan çok seyirci var. İlgi alaka çok yüksek sayıda. Ee, tam korona ve Covid tedbirleri uygulanaraktan, hükümetimizin aldığı tüm tedbirler uygulanaraktan e, çok rahat bir şekilde yüz bin kişi burada ağırlayabileceğiz. Bundan dolayı da hiç problem yaşanmadı. Biletlerin çok büyük bir kısmı satış çıktıktan bir hafta sonra satıldı. Ama tabii şeye dikkat etmek lazım. Formula bir uluslararası bir organizasyon olduğu için tüm dünyada aynı standartlarda gerçekleşiyor. Dolayısıyla masrafları da genel olarak para cinsinden euro veya dolar ile ödeniyor veya yapılıyor. Ama bizim buradaki tüm gelirimiz Türk lirası bilet satışlarından olduğu için e, dolara veya euroya döndüğümüzde bizim burada sattığımız biletler dünyadaki açık ara en ucuz biletler. Hani bilet fiyatlarının en ucuz olduğunu bir daha altını çizeyim ama Türk lirası değerlendirmemek lazım. sekiz nolu virajımız bizim dünyadaki ikonik bir viraja dönüştü. Çünkü burayı dizayn eden e, çok yetenekli Alman mimar dünyadaki yarış pistlerinin neredeyse yarısını dizayn etti. Burası inşa edilirken çok güzel bir hareket yapıp topografyayı, yani ufak tefek tepe, tepecikleri ve minik yükseklikleri ve çukurları bozmadan aralarından yarış pistini geçirerek yaptıkları için o pistin, e, bizim pistin içindeki bütün virajlar aslında tabii virajlar ve değişik açılarla dönülüyor. Bu pilotlar açısından çok zevkli ama çok da zor bir hale getiriyor. Arabaların süspansiyon ayarları, lastik ayarları, bütün bunlar ve pilotun da kullanış tarzı e, süreleri çok etkiliyor. sekizinci virajı da yanlış bir şekilde dönen pilot çok vakit kaybediyor. İyi dönen pilot da çok vakit kazanıyor. Yaklaşık beş G'ye yakın bir e, darbe alıyorlar vücutlarına pilotlar. Hani normal sizin bizim yapacağımız bir iş değil. Çok sıkı bir e, fiziksel performans gerektiriyor.